Herkese merhaba arkadaşlar, Dostum Ata kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Super Power Tycoon oynuyoruz.
Arkadaşlar bugün benim videom.
Hayır, bu benim videom. Ve Super, Super Power Tycoon oynuyoruz.
Hayır benim.
Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildir, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayınız. Zaten ben söylememe gerek kalmadan videomuza geçtik. Evet. Ee, böyle güçlerimiz oluyor. Ve şu an Tycoon yapıyoruz. Evet Can, sen hangisine gireceksin?
Ve Ata sanırım kanaldaki ilk Tycoon değil mi?
Evet. Evet, bunu bir kutlayalım. Kanaldaki ilk Tycoon videom. Hem de Roblox'ta.
Ata ben robotik oldum. Robot gibi bir şeyim. Bir şey oldum ben.
Hem robot mu yapacaksın?
Hayır, robot gibi bir özel gücüm olacak.
He. Garipli gruplu moruplu moruplu. Ben ne diyorum ya? Ama cidden oyun.
İlk raporumu koydum.
Ama cidden oyun eğlenceli.
Ne?
Ama cidden oyun eğlenceli. Ben çoktan geliştim. Bütün dropperları koydum. İlk, ilk üç tane dropper koydum. Bütün duvarları alıyorum. iki tane duvar aldım. Bir tane kapı alıyorum. Lazerli kapı. Oo, güçlendim ben. Can, evet, senin duygularını alalım.
Ata beni beklemedi gıcık ata. Arkadaşlar yorumlara yuh ata yazın.
Niyeymiş? Yazmayın arkadaş.
Beni beklemiyorsun.
Ama yani oyunda çok hızlı gelişiyorsun da ondan. Yoksa yani beklerim. Ama da hızlı geliş. Ben zaten Tycoon oyunlarını yani hoşuma gider de yani ben gelişmeyi severim.
Tamam o zaman sana bir soru geliyor.
Yes.
Arkadaşlara soru soracağım.
Sor.
Arkadaşlar Tycoon'larda en çabuk geliştiren alet hangi alet? E, Ata sen cevabını söyleme.
Ne?
Arkadaşlar yorumlara yazsın.
Ne diyor? Ne diyorsun, ben duymadım ki.
Tycoon'larda en en hızlı bizi geliştiren alet hangi hangi alet? Sen söyleme cevabını, arkadaşlar söylesin. Yani yorumlara yazsın.
Hmm, öyle mi diyorsun? Hem
Çok kolay bir soru.
neydi? Bu ne ya? Oy, oy lazer attı. Horili kuruyor lan. Bu robotik robo ya, ne oluyor lan? Ben
Ata ilk ilk özel gücümü aldım.
ben şu an kavga ediyorum. Adam beni öldürdü. Adam beni öldürdü. Ben yumruk denen bir şey aldım da. Öldüm. Adamda çok şeyler var.
Onu ben de aldım. Ata ben gerçekten robotik bir şey oldum.
Hı. Ya ben niye strong alıyorum? Bu strong ne? Güç sadece.
Kapıyı bir aç, kapıyı bir aç.
Neredesin?
Sana özel gücümü göstereceğim. Kapıyı aç.
Bak öldürme sakın.
Açtım burada.
Öldürme sakın.
Yok öldürmeyeceğim.
Zıpla, zıpla.
Sana Geçilmiyor ki. Tamam.
Şimdi tamam açayım. Bak bak adam çok güçlü ya, böyle lazerler gönderiyor, yerleri kırıyor.
Bak. Biliyorum ben onu. Ata aç şu kapıyı bir.
Beni yok ederler bak açarsam. Açmaya çalışıyorum.
Boş ver aç. Ata çabuk ata. Öldüm ya.
Açmaya çalışıyorum. Açayım mı? Ay açtım.
Ya açan.
Oy adam lan lan. Öldürme öldürme öldürme. Ben de kaçarım ki. Ben de öyle parkur pa eski parkurculardan kim kaldı be? Öldürmezsin ki beni. Hiç canım bile ay yere düştüm. Ay öleceğim öleceğim. Ay öleceğim öleceğim vallahi, adam çok güçlü ya. Ne yapıyorsun burada? Web internet denen bir şey var. Süper atak denen bir şey aldım ben. Süper atak denen bir şey aldım. Oy süper. Bu ne? Adam, ay adamın yarı canı gitti. Ay öldüm ya.
Ata bende çok güzel bir şey var.
Ben de niye sadece
Ama sana vermeyeceğim.
niyeymiş?
Ata hadi gel benim. Benim evime gel.
Adam zaten benle cebelleşiyor.
Ben sana o güzel şey vereyim.
Adam zaten benle cebelleşiyor.
Ata gel.
Ge Gelmeye çalış.
Ateş ediyorum.
Oy! Herkes bana niye ateş ediyor anlamıyorum ya. Biri buradan, biri buradan.
Bak ilk özel gücüm bunlarla vurma.
Vurma sakın.
İlk özel gücüm bunlarla vurma.
Vurma sakın.
Yok vurmayacağım. İkinci özel gücüm de bu.
Lazer mi atıyor? E benim, benimki sadece böyle, benimki sadece yumruk atmak ve süper atak denen bir şey var.
Evet.
Bu. Ben niye böyleyim?
Ata gel benim eve gel benim eve.
Ben kendimi öldürüyorum ya. Sıkıldım ya. <laughs> Oo, fazla param olmuş. Bununla daha da güçlenebilirim. Oo, herkes fazla para veriyor. Şu altı yüz elliye duvarları yükseltelim de duvarlarımız güçlü olsun. Çıkamasınlar artık. Sürekli beni sürekli rahatsız ediyorlar. Ben burada çalışıyorum. Burada bin beş yüze şeyler varmış. üç bin beş yüze hele şu Roblox'tan alayım da. Evet arkadaşlar ben bir kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar geçtik ve dördüncü şeyi alabiliyorum. Yine beş bin istiyor ama çok fazla para almaya kazanmaya başladım. Bak adam yere vurmaya.
Sana Ata'ya sataşan var ya. O.
Ona web.
Çünkü ben bunların ben bunların hepsini aldım. Ee, biliyorum. Ben bir keresinde onu almıştım. Bütün böyle maptaki insanlar hepsi beni öldürdü.
Map değil.
Beni çalışmaya, beni öldürmeye çalıştı.
Map, map değil arkadaşım o map map. Yani harita.
Deme. Map diye yazılıyor ama bana ne?
Okunması
İngilizce İngilizce bilmeyenler için öyle söyledim aslında.
İngilizce bilmeyenler için. Doğru. Oho, beş bin lira istiyor diğer duvar. He geç. Oy. Ya yapma, git artık peşimden git. Rahat bırak beni. Ben süper atak alacağım, kendimi koruyacağım ya. Bunları da alacağım. Sonra biraz gezintiye çıkacağım. Çıkmam istiyorum. He. Çıkamıyorum. Ben de böyle yap. Çıkılmıyor ya. Her neyse. Ben geliyorum gelişip. Döveceğim.
Gene mi gel lan diyorsa gel hadi gel gel kapışalım hadi.
Döv. Dö- döveceğim seni gel. Gel gel. Döveceğim seni. Az önce bana saldırıyordun ha?
Ata kim bana söyle ben onu döveyim.
Ha efendim. Dur ben şu an saldırı yapmaya çalışıyorum. O şu an kim kimi öldürecek belli değil. Oy, adam bana çok iyi. Aa, ne oluyor lan? Ben Spiderman'mişim meğerse.
E sen ne sanıyordun ki? Ata kapıyı aç kapıyı.
Kapıyı aç açacağım bir dakika. Adamı süper gücümden vurdum. Ay.
Ata çabuk.
Ay.
Ya.
Süper gücümden ay.
Aç şu kapıyı. Aç da aç aç. Ya da açma.
Açacağım. Kız var.
Açma açma.
Kız var, kız var. Vallahi öldürecek. Billahi de öldürecek.
Ha adam var.
Ne oluyor ya?
Ata geliyorum hemen kapını aç.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an şey yaptım. Dört adamla şu an kapışıyoruz. Çok kötü. Ben niye yumruk atıyorum ya?
En hızlı gelen Ata.
Kim saldırıyor anlamıyorum ya.
Ata kapıyı aç. Ata kapıyı aç sana yardıma geleyim.
Kusura bakma ama şunu açamam kapıyı. Dur neredesin? Hı, tamam açacağım.
Buradayım aç kapıyı.
Açtım.
Tamam kapa hemen.
Heh.
Tamam.
Web, web denen kişi. Kişi yine ya.
Tamam.
Ne oluyor anlamıyorum ya. Bayağı para kazanıyorum. Ne yapıyorsun?
Evet.
Ben iyi nişancı değilsin galiba.
Ata özel gücünü aldım vallahi özür dilerim.
Bak sakın vurma. Bu özel güç.
Ata seninki ne yapıyor?
Bak bu şey yapıyor. Vuruyor sonra A, A mı atıyor? Ben de tam bilmiyorum. Tam deneyimli değilim. Evet arkadaşlar ve ikinci katı niyeyse alasım geldi ve aldım. İkinci kat alındı artık.
Arkadaşlar izleyin şimdi
Hile yapma. Hile yapma.
yapacağım.
Yapma, kötü bu.
Yapacağım sana
Hile kötü bir şey. Hile kötü bir şey. Arkadaşlar siz yapmayın Can'ın yaptığını. O çok kötü bir şey yapıyor.
Hayır. Ne yapayım bana ne açmıyorsun kapıyı.
Seni öldürüyorum diye açmıyorum.
Açacağım, merak etme. Vay çatıya bak be. Bu ne kostümü? Can gelme. Tamam özür dilerim.
Ata, bak bak sen ne yapıyorsun, bak bak.
Tamam tamam açıyorum.
Bir dur orada. Olduğun yerde dur, bir uzaklaş.
Tamam uzaklaşıyorum.
Uzaklaş.
Uzaklaşıyorum.
Bak sana dur orada. Sana oradan vurayım mı?
Vurursun ya, onun lazeri iyidir bir senin lazerin. Lan.
Kapıyı açacağım.
Aç, açmıyorum ki. Evet arkadaşlar ikinci kata çıkıyorum. Yuhuu. Bakın burada çok güzel.
Ata yardım et. İki süper kahraman arasında kaldım valla.
Etmem. Sen beni öldürüyorsun. Ben sana etmem yardım.
Ata bari kapıyı aç be.
Ha, buna bin Robux istiyor. Çok kötü. Neyse ben normal ya. Biraz çok güzel. Bak kapıyı açacağım sana. Tamam mı? Neredesin?
Ata adam beni gebertti. Çabuk aç.
Ha tamam açacağım. Açacağım açarım. Evet arkadaş. Yok alamıyormuşum. Yok. Para alacağım zannediyorum da alamıyormuşum. O para bende yok.
Meme gel, ben alıyorum.
Tamam. O zaman diğerini alayım da hazır. Daha çok para gelsin. Ben o zaman Can'ın evine gidip o değişikliği görmek istiyorum. Tatlım. Evet arkadaşlar Can'ın evini gösteriyorum. Aç kapıyı. Öleceğim bak. Açsana.
Açtım.
Ha, hmm.
Izgara yapmadım ben size.
Nasılmış? Izgara mı?
Gel bak, şu özel güçlerime bak.
Hı. Pa paranı aldım.
Benim özel gücüm yumruk.
Paranı aldım. Paranı aldım. Paranı aldım.
Ne?
Para.
Alınıyor mu ya? Yok almadım.
Şaka şaka yaptım.
Üçüncü özel gücümü orada vurma. Gel.
Oo, çok güzel oldu. Ben
Ve üçüncü özel gücü alıyorum. Alayım mı özel, üçüncü özel gücü?
al bakalım. Hani yapalım?
Alıyorum valla. Böyle gideceğim.
Piu. Bu arada kendi özelliğiyle vurunca ölmüyorsun. Piu, piu. Ay ölüyormuşsun.
Ya.
Hayır.
Ben?
O değil. <laughs> Bir özel gücü sen sadece böyle mi sandın?
Evet.
Hadi gel videomuzu bitirelim. Umar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayınız.
Ata!
Devam edeceğiz. Ne oldu?
Üstteki özel gücüm ne söyleyeyim mi?
Ne? Biliyorum, mini roketler.
Nereden biliyorsun?
Yazıyor çünkü. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirim açmayı yorum yapmayı unutmayınız. Eğer devamını istiyorsanız yorumlara yazabilir misiniz? Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Sen de görüşürüz de Can.
Görüşürüz.